Merhaba arkadaşlar. Bugün bütün Gangplank kombolarını size göstereceğim. Hepsinin nasıl kolay yapıldığını, nasıl kolay yollar olduğunu öğreteceğim şimdi. İlk önce basit kombolarla başlayalım. İlk basit kombomuz tüm Gangplank oynayanlarda gördüğünüz ve sizin de büyük ihtimalle bildiğiniz klasik çift varil kombosu. Şu şekilde iki varil koyuyorsunuz. Arkadaki varile Q atıyorsunuz ve rakibe hasar vermiş oluyorsunuz. Ondan sonra diğer bir varil kombosu daha. Üçlü varil kombosu. Hızlı hızlı göstereceğim. Basit zaten. İzlersiniz, öğrenirsiniz, çok kolay yapımı. Üçlü varil kombosunu çoğunuz genelde şu hatayı yapıyordur. Bu hatayı yapıyordur. Diyorsanız bunun neresi yanlış? Hemen öğretiyorum. Benim daha demin yaptığımda 3 varil koyup ateş ettim ben arkadaki varile. Fakat normalde bu varil kombosunun yapılımı 2 varil koyup arkadaki varile Q atıp diğer varil patlarken 3.
Benim olacaklar ya da
varili koymanız. Benim varilim bitti şu an, koyamadım. İlk varili koydunuz, ikinci varili koydunuz. Hemen bu şekilde combo yaparsanız daha hızlı olur. Hem rakibin tahmin etmesi biraz zorlaşabilir ve eğer ilk varili saklarsanız daha etkili olabilir mesela bu şekilde.
sırtına dönersen bıçağı
Yapamadım şu an ama varil bitiyor sürekli. Varili açayım tekrar. Bu şekilde mesela sakladığınız bu varil gözükmüyor. Varil ortada duruyor. Süresi de full olduğu için anlamayacak sizin combo yapabileceğinizi. Bu şekilde rakibi korkutursanız hemen rakibi kolayca avlayabilirsiniz. Bu arada gördüğünüz gibi hemen ultiyi attım. Bunu yapabilirsiniz genelde engage'lerde çok kişi olduğu zaman böyle ortalıkta. Hemen bir varil çıkartıp şöyle çok büyük alan hasarı ve yavaşlatma ard arda sağlayabilirsiniz. Gangplank'in varili yavaşlatma sağlıyor. Ondan sonra diğer bir komboda büyük ihtimalle çoğunuzun bilmediği ama gördüğünüz zaman da işinize çok yarayacağını anlayacağınız bir combo. One part combo, Phantom Barrel ya da one part, tek parça, tek varil kombosu. Bu nasıl oluyor? Rakibe patlatılamayan bir varil gönderiyorsunuz. Aynen bu şekilde. Gördüğünüz gibi rakibe sadece bir varil koydum. Diğer varilin canı gözükmüyor. Yani diğer varili hiçbir şekilde kıramıyor ve direkt gördüğünüz gibi ikinci varil direkt patlıyor. Bu kesinlikle alıştırma ve antrenman modunda sıkça denemeniz gerekli. Normal oyunda sıkça denemeniz gereken bir combo. Nasıl yaptım hemen gösteriyorum. İlk önce varili yere koyuyorsunuz. Benim tavsiyem size L şeklinde combo yapmanız. Yani varille L şeklinde şu açıda kalmanız yani. Şu L şeklinde yapmanız. Bu şekilde ısınırsanız çok daha yararlı oluyor. Zaten mesela lane'desiniz diyelim. Top lane'desiniz. Buraya ward atmaya gideceksiniz. Bir tane varil koyuyorsunuz. Kan bir açıda combo yapabilirsiniz. Düz yapılabiliyor mu? Tabii düz de yapılabiliyor. Hemen onu da göstereyim. Dikkatli olmanız gerekiyor. Dikey yaparken komboyu varilin dış çemberine nişan almak gerekiyor mouse'la. Daha kolay oluyor öyle. Bunu da söyleyeyim şimdiden. Gördüğünüz gibi düz de yapılabiliyor. Ters de yapılabiliyor. Yani şu şekilde. Eğer bir rakip sizi takip edecekse mesela kaçıyorsunuz geriye doğru böyle. Mesela Kha'Zix buradan üstünüze atladı. Atladığı anda varili yiyip. İlk önce varili normalde biliyorsunuz ki genel, yani normal olarak varil yakınınıza konur. Erken safhalarda veya uzak safhalarda ki hemen bu şekilde auto atakla sonra Q ile tamamlayabilin, devam edebilin diye. Ama bu komboda varili en uzağa koymanız gerekiyor. Q menzilinizden dışarıya koymanız gerekiyor. Yani varili dışarıya koydunuz ve baktığınız gibi Q menzilinizin dışında. Ya tabii bunu böyle Q menzilinize bakıp aa burada dışarıdaymış tamam diye şey yapmanıza gerek yok. Bunu zaten anlıyorsunuz. Eğer mesela uzağa koyduğunuz zaman böyle Zaten şu an Q menzilimin dışında bildiğim gibi. Ne yapıyorum? Varilin üstüne Q'ya basıyorum. Otomatik kullandıysa skill'leriniz. Q'ya basıyorum. Ve bu şekilde diğer varilde hemen animasyon barım altta çıktığı zaman kullanıyorum. Peki nasıl animasyon barı olacak? Hemen göstereceğim. Hemen gözünüzün şurada olmasını istiyorum. Gözünüz burada olsun full. Gördüğünüz gibi bakın animasyon barı burada çıkıyor. Barut fıçısı ve çakar almaz diye. Tekrar gösteriyorum. Çakar almaz barut fıçısı yazdı. Buna hem kendinizin alışması gerekiyor. Eğer o şekilde alışmak istemiyorsanız gözünüz Gangplank'te olsun. Q animasyonu başlattığı anda. Bakın başlattı, hemen koydum. Sadece Gangplank'e bakıyorum şu an, varile değil. Bunu anladığınız zaman ve varillerin aralarındaki menzilleri öğrendiğiniz zaman çok kolay bir combo haline geliyor. Sürekli olarak yapabiliyorsunuz ve çoğu rakibi de bu şekilde gafil avlayabiliyorsunuz. Çünkü gerçekten karşısında oynadığınız zaman bu komboyu algılamak zor. Eğer Gangplank oynamayı detaylı bir şekilde bilmiyorsanız bu komboyu algılamak zor. Ve çoğu zaman da işe yarıyor. Özellikle top lane'de çok işe yarıyor. Nasıl işe yarıyor? Hiçbir yerde varil yoksa siz şu şekilde bir tane varil koyduysanız çalıya, bunu yaparsanız rakip hiçbir şekilde algılayamaz, hiçbir şekilde tepki de veremez ve çok kolay hasar veya kill'le o fight'tan ayrılabilirsin. Diğer bir combo daha, birazcık daha sofistike bir combo. Bunu genelde Bruiser Plank, yani el ele dövüşen dövüşçü Gangplank build yapacaksanız orada daha çok işe yarıyor. Hemen onu da göstereyim. Misal üçlü kuvvet. Üçlü kuvvet olmasına hiçbir şekilde gerek yok ama ben daha kolay olan üçlü kuvvetli versiyonunu göstereceğim. Üçlü kuvvet işte ne bileyim Sterak, tahsildar olur, Ionia botu olur ya da fark etmez. İşte omurga kıran olur. Zhonya yerine de burada mesela ölüm dansı alırsınız. İşte ben dövüşçü Gangplank, yani daha çok hayatta kalabilen ve hasar oranı Glass Cannon, yani camdan tüfek, tek atan, one shot Gangplank build'inden çok daha az hasar veren bir build ama çok daha dayanıklı ve yüz yüze dövüşlerde çok daha kuvvetli. Çünkü pasifinin gerçek hasar artırıldığı için burada gördüğünüz gibi 500 gerçek hasar veriyor. Örnek olarak göstereyim, bir tane vurdum. Gördüğünüz gibi şu an tam 880 hasar vurdum mesela. Kulenin altına geldik. Bu combo nasıl yapılıyor? Cooldown'u da açalım. Kaldıralım yani. Bu combo nedir? Gerçek hasarı resetleyerek kuleye çok daha fazla hasar vurabilirsiniz. Bunu kişiler üzerinde de yapabilirsiniz. Dövüşçü plank dediğim için. İlla dövüşçü plank olmasına gerek yok ama hemen kulede göstereyim nasıl yapıldığını. Auto atak atıyorsunuz. Varil koyuyorsunuz. Bir varil daha koydunuz. Aynen bu şekilde yaparsanız gördüğünüz gibi True Damage'ı kuleye entegre ettim. Yaklaşık 600 True Damage vurdum. Kule eridi. Hem bunu aynı şekilde dediğim gibi şampiyonlar üzerinde de yapabilirsiniz. Onu da göstereyim hemen. Mesela bir tane şampiyon koyduk. Şöyle gerçek hasarımı bir sıfırlayayım. Tekrar gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Aynen bu şekilde de olur. Gördüğünüz gibi iki pasif koydum mesela. Aynı anda. Variller her patladığında varil pasif sıfırlanıyor. Gördüğünüz gibi 9 saniye şu an. Patlattım, sıfırlandı. Mesela vurdum. Patlattım. Tekrar vurdum. Ve eğer mesela şu şekilde bir şey olursa varillerde ikisi de aynı anda patlıyor. Ve bu iki pasif sıfırlanması manasına gelmiyor. Onu da bir şimdi bildireyim. Yapayım. Şöyle mesela.
Gördüğünüz gibi iki pasif sıfırladım sadece. Yani o değiştirmiyor. Varillerin üst üste binmesi hiçbir şekilde hasarı da arttırmıyor. Gerçek hasarın tekrar sıfırlanması, pasifin tekrar sıfırlanmasında da bir etkisi yok. Şimdi ne anlatalım, başka ne kaldı? Tekrar ilk başta gösterdiğim gibi de fight'lara girmeden önceki varil kombosunu göstereceğim size. İlk önce mesela bir varil kombosu yaptınız. Hemen R'yi patlatıyorsunuz. Bu top lane'de fightlarken de işe yarar. Rakibe çok fazla hasar verebileceğinizi ve kovalayarak öldürebileceğinizi düşünüyorsanız bu şekilde combo yapmanız en iyisi olacaktır. Ve ultiyi mümkün olduğunca rakibin şu şekilde atmaya çalışın. Ya da hangi yöne kaçacaksa rakibin arkasına doğru atmaya çalışın ultileri. Eğer ultiyi rakibin hemen üstüne atarsanız rakip buradan kolayca yürüyerek, şu buradayken rakip buradan kolayca yürüyerek çıkabilir. Her taraftan aynı şekilde, buradan da buradan da. Ama eğer bu ultiyi bu şekilde atarsanız gördüğünüz gibi siz rakibin önünde olduğunuz için eğer kolay yoldan kaçmak isterse size doğru kaçmak zorunda kalır. Eğer arka yöne giderse kaçamaz ve yan taraflara giderken de siz onu kıstırabilirsiniz buralardan. Veya varillerle tekrar takip edebilirsiniz bu yönlerde. Mesela buradan kaçacaksa buradan takip edebilirsiniz. Combo daha göstereyim. Fazla kullanılmayan bir ama herhangi bir durumda denk gelirseniz Q'nuzun süresi bekleme süresindeyse bu sizin işinize yarayabilir. Misal diyeyim şu şekilde. Rakibe bir tane Q attınız. Ondan sonra varilleri diziyorsunuz. Gördüğünüz gibi sadece elimle 3 varil kombosu yaptım. Tabii işte gösterdiğim çift varil kombosunu oto atakla da yapabilirsiniz şu şekilde. Yani variller sadece Q ile değil oto atakla da patlatılabiliyor. Aynen şöyle. Ve eğer bunu üçlü varil kombosunda ilk baştaki varile Q kullanmak yerine oto atağınızı kullanırsanız bunu da yapabilirsiniz. Fakat bu da çok alıştırma gereken bir combo. Bu hatta daha da fazla alıştırma gerekiyor. One part kombosuna şu kombodan. Çok zor bir combo. Çok nadiren kullanılan bir combo ama çok etkili olabiliyor lane safhasında. Eğer rakibi slowladıysanız şu şekilde hemen şöyle takip edebilirsiniz. Buradan kovalayıp rakibi de hemen tekrar Q'nuz dönecek o arada zaten. Q'yla da takip edebilirsiniz. Onun yanı sıra flash kombolar var. Onlara çok daha fazla alışık olmanız gerekiyor. Çok riskli bir combo çünkü flash'ın süresi çok uzun ve ben şahsen yapamıyorum çoğu zaman. Yapmayı deneyeyim ama mantığını anlarsanız siz belki daha iyi yapabilirsiniz. Hemen göstereyim. Mesela ön tarafa bir varil koydunuz. Rakip çok uzakta sizden kaçmaya başladı. Flash attı sizden uzak kaçmak için misal. En uzağa bir tane varil koyuyorsunuz. Hemen göstereyim tekrar. En uzağa bir varil koydunuz. Ve şu şekilde kombolar yapabilirsiniz. Ya da aynen şu şekilde. Şu şekilde ve flash'la takip edebilirsiniz. Bunlar biraz zor kombolar. Bunlara iyi alışmak gerekiyor. Flashladıktan sonra pozisyonunuzu hemen algılayıp varili ona göre koymanız gerekiyor. Çeşit çeşit birçok komboyu kendinize göre yapabilirsiniz. Q flash kaçma kombosu var. Mesela rakibin canı çok az kaldı. Ignite tikine ölmedi mesela. Sizin de canınız çok az. Ormancı gelmeye başladı. Örnek senaryo veriyorum şu an. Rakibin canı çok az kaldı. Q'nuz döndü. Fightladınız böyle yüz yüze. Rakibin canı çok az kaldı. Tam bir Q'luk canı var. Ve ormancı size çok yakın. Hemen şunu yapıyorsunuz. Rakip ölüyor, siz kaçıyorsunuz gibi. Onu nasıl yapıyorum hemen göstereyim. Dediğim gibi gene One Part kombosundaki gibi. Q animasyonunun başlamasını görüyorum. Q animasyonu başladığı anda flash atıyorum. Yani şu değil, yanlış yapmayın. Böyle bu tarz hatalara düşmeyin. İşte mesela Q atarken böyle yanlışlıkla Q animasyonunu beklemeden telaşlanıp flash atarsanız boşa gider. Ama bekleyin. Animasyon çıktığı anda flash atın.
Kaçabilirsiniz. Aynı şekilde mesela eğer stun yerseniz de stun'dan kurtulmak için çoğu zaman kullanabilirsiniz mesela. Diyelim çalıdasınız, burada stun yediniz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Stun yediğiniz anda W kullanıp hemen flash atıp. Ondan sonra aynı şekilde bunu varille yapabilirsiniz. Bu da çoğu zaman kullanılır. Kaçmanız gerektiği zaman. Dediğim gibi biri sizi kovalıyorsa veya tam ölecekseniz rakibin bir skill shot'ına. Skill shot'ı dodge'larken aynı anda Q atıp rakibi öldürebilirsiniz. W'nin bir kullanım süresi var. Çoğu kişinin de ölürken muzdarip olduğu konulardan biri. W basarken tekrar altta bir bar çıkıyor. Aynı Q ve E gibi. Hani ulti gibi. Tüm skill'lerin bir kullanım barı var. Hepsinin bir kullanım süresi var. O yüzden W kullanırken direkt W bastığınız anda şifa gelmez. Onu da şöyle göstereyim. W bilerek geç basacağım. Gördüğünüz gibi bu çoğu kişinin muzdarip olduğu bir sorun. W mesela bastığım anda şifa bana gelmiyor. Onun bir süresi var. O yüzden takasa girdiğiniz zamanlarda, fightladığınız zamanlarda W erken basın. Genel olarak dikkat etmeniz gerektiği şey W'nin geç bastığı. O yüzden biraz erken basmanız gerekiyor W'yu. Kule altından dive'lardan çıkarken, Ignite'den kurtulurken ya da ne bileyim herhangi bir skill yerken bazı şeyleri erken basarsanız daha iyi olur. Ve Gangplank'in genel olarak temel özelliklerinden biri de pırıltı. Pırıltıyı biliyorsunuz nasıl bir yetenek olduğunu. Bir yetenek atışı kullandığınız zaman düz vuruşunuz güçleniyor. Mesela şöyle göstereyim. Şurada pasifimi kullanayım. Gördüğünüz gibi şu an pasifim kaç vuruyor görelim. Şu pasiften kurtulayım. Bir auto atak atıyorum. Ürün bitsin. Auto atak attım. Kritik vurdu. Auto atak attım. 200 vurdu. E atıyorum, vuruyorum. 400 vuruyor. Gördüğünüz gibi. Auto atağınızı güçlendiriyor ve Q kullanırsanız direkt olarak pırıltı etkisi etkilenmiş oluyor. Göreceksiniz, pırıltıya bakın şu an. Gördüğünüz gibi pırıltı direkt cooldown'a göre. Çünkü Q isabet etkisi uygulayabiliyor. Fight'lara girerken pırıltıyı aklınızda bulundurun. Varil patlatamayacaksa olsanız bile eğer böyle yüz yüze dövüşe girdiyseniz, fight'a girdiyseniz varillerinizi yere koyun. Mesela Q'yu kullandığınız adama yakına girdiniz bu şekilde. İşte E'nizi kullanın. Pırıltıları sıfırlamak için pırıltıyı sıfırlıyorum mesela gördünüz. Bak pırıltıyı sıfırladım. Bekliyorum, Q atıyorum. Ya da mesela W kullanıyorum aynı şekilde. Ya da mesela ultiyi kullanıyorum. Bunu kullanarak hem kuleye daha fazla hasar verebilirsiniz. Daha demin gösterdiğim gibi kuleye daha fazla hasar vurmak için pasifinizi sıfırlamak yerine pırıltı etkisini de kullanabilirsiniz. İşinize yarar çoğu zaman. Bu şekilde Gangplank'in çoğu kombosunu size göstermiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Videoyu bir beğeni atarsanız da sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar.
Baby, what's up with your mouth? City girl straight from the south. Back home, I'm no prezi, I'm Obama. Ay. I condone the drama. I toned down Madonna. You and me pajamas, yeah. Stay in the night, girl, you promised it. I hide in the cave like Osama did. I'm throwing the bag in the diamond district.